Arkadaşlar, gördüğünüz karlı dağlar Tunceli Genç Pülümür Dağları. Şu anda biz Diyarbakır, Elazığ, Bingöl hattındayız. Aşağımız Diyarbakır. O dağlara inmemize bir iki gün kaldı.
Buralar falan
Dikkat et, yavaş yavaş.
Yurt içinde ise Bozdoğan 37 operasyonu gerçekleştirildi. 481 tim bu operasyona katıldı. Şırnak, Siirt, Muş, Hatay, Tunceli, Bingöl, Bitlis, Diyarbakır, Van ve Hakkari bölgesinde bu operasyon gerçekleştirildi. Tam 92 mağara, sığınak, depo imha edildi ve buralarda yapılan aramalarda 495 kilo patlayıcı madde, 3126 mühimmat, 26 adet roket atar, 9 el bombası, 12 av tüfeği, 54 hava mühimmatı, yaşam malzemeleri, çok sayıda örgütsel doküman bu operasyonda ele geçirildi. Operasyonların kapsamı oldukça geniş çünkü hem Irak'ın kuzeyinde hem de Suriye'nin kuzeyinde ara, bul, yok et ve yerleş taktiğiyle bu operasyonlar gerçekleştiriliyor. Yurt içinde ise bir PKK'lı kalana kadar, kalmayana kadar bölgede operasyonların devam edeceğini söyleyerek söz tekrardan size bırakalım.